Arkadaşlar salaş bir hırka yapacağız şimdi. Penyemiz ince yazlık bir penye ve geniş bir penye. Bunun eni şöyle neredeyse iki metre, yani bir seksen bunun eni. bir seksen dört. Şimdi siz bir buçuk metre eninde olan da kullanabilirsiniz. Çünkü kenardan biraz bir beş santim kadar bıraktım fazla olduğu için. Beden kalıbımızı alıyoruz. Önce ne yaptık? Kumaşımızı ikiye katladık. Yüzü içinde kalacak şekilde ikiye katladık. Sonra ne yaptık? Bu ön beden kalıbımız bizim. Bunu şimdi arka beden kalıbı olarak kullanacağım. Sadece bazı yerlerde değişiklik yapacağım. Ne yapacağım? Yakasını iki santim indiriyorum. Omuzundan şöyle bir yarım santim kadar dış, yukarı çıkıyorum. Düzeltiyorum biraz daha. Ön omuzlar daha düşük. Yarım santim, bir santim kadar. Arka omuzlar biraz daha, omuz başı biraz daha yukarıda. Kol evini çiziyorum şu şekilde. Buradan daraltıyorum arkada. Bu şekilde çizdikten sonra kalıbımızı şöyle bu tarafa doğru çeviriyorum. Burası ön ortaya gelecek şekilde, ön ortası düz iplik boyuna gelince, gelecek şekilde ayarlamam lazım. Onun için ne yapmam lazım? Kumaş katından itibaren ölçüyorum. elli bir santim. Buradan da ölçüyorum. elli bir santim olması lazım ki burası düz iplik boyuna gelmiş olsun. Sonra bunu böyle etrafından kol evini çiziyorum. Burası kol takılacak yer olacak ama yanda dikiş olmayacak. Kolay bir model. Sonra ön bizim modelini göstereyim. Modeli şöyle önden e, salaş bir model. Böyle aşağıya doğru dökümlü bir model. Şurası böyle üçgen şeklinde oluyor önden. Arkası düz. Önden bu şeyleri hmm, kurvaze gibi kesiyoruz. Yani biraz bolluk verip kesiyoruz ve önden dökümlü, volanlı bir şekilde aşağıya doğru duruyor ve hoş duruyor. Ve dikimi de çok kolay arkadaşlar. Bunu kolaylıkla dikebilir. Etrafını mesela eğer dokuma kumaşlar kullanırsanız etrafından hiç çevirmeye gerek yok. Overlock çekip bırakın. Ee, çok da kullanışlı oluyor. Şimdi ön ortadan arkadaşlar, şu ön ortası yaka açıklığı. Yaka açıklığından siz aşağıya doğru ne kadar isterseniz o kadar inebilirsiniz. Şuradaki ön ortadan dışarıya doğru açıklığı otuz beş santim kadar yaptım ben. Siz isterseniz daha az, daha çok yapabilirsiniz bunu. otuz beş santim bana iyi geldi. Yukarıdan şu yakanın hizasından aşağıya doğru bir otuz santim kadar alıyorum, işaretliyorum şöyle. Ve otuz santime gelecek şekilde şuradan şöyle çiziyorum. Arkadaşlar burasını eğer daha yukarıdan yaparsanız yakanın önünde böyle volanlı, daha kabarık bir şekilde durur. Eğer öyle seviyorsanız bunu biraz daha böyle yukarı kaldıracaksınız. Şu şekilde çizeceksiniz o zaman. Şöyle marullanıp şöyle aşağıya doğru dökümlü durmasını istiyorsanız. Ben bu şekilde istedim şimdi. Bu modeli deneyeceğim. O, bu modelden de arkadaşlar önceden dikmiştim. Ben onu da size paylaşırım, mankende gösteririm. Sonra ne yapacağım bunu? Şuradan aşağıya doğru indirmem lazım ama düz indirmeyeceğim bunu. Biraz içeriye doğru gelmem lazım. Mesela etek ucu, ucunda aşağıdan şöyle yandan içeriye doğru on sekiz santim kadar aldım. İçeriye doğru ve oradan aşağıya şu çizgiden şuradan içeriye doğru on sekiz yirmi santim kadar alıyorum. Yandan alt taraftan. Bu aldığımız yukarıdan aşağıya doğru otuz santim, bu ön ortadan dışarıya doğru otuz beş santim aldığımız noktayla içeriye doğru girmiş olduğumuz şu yirmi santimlik noktayı birleştiriyorum. Buna dik açı uygulayarak şu şekilde şu arkada kalan, şu alt bölümde kalan parçayı ölçüyorum. yetmiş iki santim. Bunun yarısına yakın olanı, yani otuz beş santimini şöyle çapraz çiziyorum. Geri kalanını düz. Şöyle düz bir şekilde çiziyorum. Arkaya gelecek olan tarafı. Ve buna pay verip keseceğim. Arkadaşlar bunu yelek olarak da kullanabilirsiniz. Sadece şunları çevirip kol, kollarını geriye doğru overlock çekip geriye doğru katlayıp bir yarım santimlik bir dikiş atarsanız yelek olarak kullanabilirsiniz. Kol keserseniz de kol takmış olur, kol takarsanız da hırka olarak kullanırsınız. Şimdi ben buna paylarını verip keseceğim. Sonra da dikimini paylaşacağım.
Arkadaşlar kestiğimiz zaman arka ortası burası, kol evi ve buradan dikiş yok. Şu anda buradan aşağıya doğru dikiş yok. Bütün olarak çıkartıyoruz biz bu parçayı. Burası öndeki şöyle sarkacak olan yer, aşağıya doğru dökümlü bir şekilde duracak olan yer. Burası da şu şekilde olacak dikilince. Kolay gelsin arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi dikmeye başlayalım. Ne yapıyorum önce? Açıyorum bu şekilde bunu. Yüzü ön tarafta zaten. Şu şekilde omuzlarını dikiyorum önce. Şu şekilde omuzlarını dikiyorum. Yanlarında zaten dikiş yok. Ve etrafını overlock çekip bırakıyorum. Sadece bunu ben yelek olarak kullanacağım. Söylemiştim arkadaşlar, bu esner, bu kol evi uzayabilir diye. Onun için biz ne yaptık? Fazla aşağıya doğru oymadık. Siz de sonra provadan sonra eğer kumaşınız esnek değilse burayı birazcık daha oyabilirsiniz aşağıya doğru. Şimdi bu kadar yeterli. Overlock'unu çekip böyle şu şekilde makineye çekeceğim burasında. Çok kolay. beş dakikaya dikebileceğiniz bir giysi olacak bu. Arkadaşlar esnek kumaşlarda, penye kumaşlarda mesela enine diktiğimiz yerler esner. Onun için mesela şimdi omuzlar enine. Omuzlar dikerken esneyecek. Onun için ben ne yapmam lazım? Esnemesini önlemek için kumaşımızın, bu esnek kumaşların, dokuma kumaşların boyları enleri kadar esnemez. Boyu daha az esner. Onun için ne yapmam lazım ben? Boydan parçalar kestim. Böyle bir santim genişliğinde. Bunu beraber overlock çekeceğim. Yani şu şekilde buradan beraber overlock çekeceğim ki bunun boyu, boy ipliği çok esnemediği için bunun esnemesini önlesin diye. Şöyle koyuyorum. Beraber overlock çekiyorum. Tek kattan arkadaşlar, çift kat yapmanıza gerek yok. Şöyle biraz da esnetebilirsiniz ki azıcık toplasın. Şu şekilde. O zaman bizim omuzumuz böyle esneyip de omuz hizasından aşağıya doğru düşme, düşmez. Enlemiş, önlemiş olduk şimdi biz onun e, omuz dikişinin esnemesini. Bunu arka yakada da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda arka yakamız bayağı esnedi, genişledi. Ne yapacağım ben bunu biraz toplattırmam lazım. Onun için böyle kestiğim parçayla beraber overlock çekeceğim ben burasını ki biraz da bunu çektireceğim. Orayı toplasın diye.
Arkadaşlar şimdi alt köşeden başlıyoruz. Yukarıya doğru overlock çekip bırakıyoruz bunu. Başka hiçbir işlem yapmayacağız. Kollarını da yine aynı şekilde overlock çekeceğiz ve orasını bir tane katlayacağım. Yani böyle bir santimden katlayıp esnediği için e, şeklini alır. Bir santimden katlayıp dikiş dikeceğim. Arkadaşlar bu yakasını biraz daha az aşağı inip de yaptığı yapabiliriz diye söylediğim giysi. Buna kol takmıştım zaten önce. Hırka gibi yapmıştım bunu. Şöyle yakasını ne yapmışız? Yaka düşüklüğünü biraz az yapmışız. Yani ötekinde biz kaç santim indik aşağıya doğru? otuz santim inmiştik. Bunda kaç santim inmişiz? Burada en fazla yirmi santim inmişiz yaka açıklığından aşağıya doğru. Onun için bu biraz daha yukarıda kalmış. Uçları yukarıda kaldı. Aşağıya dik açı uyguladığım yere arkadaşlar bunu da uygulamadım. Bunu arka boy ne kadarsa alttan düz kestim. Ama yukarıdan aşağıya doğru döküldüğü için ne olmuş? Orası da aşağıya doğru biraz hafif böyle kulaklı duruyor burası da böyle aşağıya doğru. Bu modelde böyle çok amaçlı kullanılabilir. Böyle geriye doğru katlayabilirsiniz. Kumaşların bazıları tersi yüzü belli olmuyor arkadaşlar, aynı gibi. Onlar da şu şekilde de kullanabilirsiniz modelini. Geriye doğru katlayarak. Şimdi e, diğer biçtiğim ve sizinle beraber biçip de diktiğim giysiyi de paylaşacağım. Arkadaşlar bu giysi de bu şekilde oldu. Kol takmadım buna. Ötekine kol taktığım için bunu yelek olarak kullanacağım. Şöyle aşağıya doğru güzel dökümlü durdu arkadaşlar. Şu aşağıya doğru vermiş olduğumuz otuz santim aşağı inmiştik yaka açıklığından aşağıya doğru. O şimdi esnediği için daha fazla gözüküyor ve böyle aşağıdan daha yaka aşağıya düşmüş oldu. Böyle de güzel bir model oldu bence. Çok hoş durdu. Bu modelleri zaten çok görüyordum ama hiç yapmamıştım. İlk kez denedim ve güzel oldu. Size de tavsiye ederim. Kolay gelsin arkadaşlar. Böyle kal şeyi arkayı yerleştirdiğimiz zaman fark ettiyseniz eğer arkada kalçaya doğru bir açış yapmadım. Çünkü ne yapacaktık? Koldan aşağıya doğru dikiş yapmayacaktık. Kol dikişi olmayacaktı. Ama ne yaptık biz? Öne bolluk verdiğimiz için o bolluk ne oldu? Böyle düştükçe aşağıya doğru, geriye doğru, arkaya da geçiyor ve orası da bol, yani arka tarafta böyle kalçamızı sıkan bir şey olmadı. Oraya doğru da böyle bir volanlık oldu. Güzel oldu.
Çok dökümlü, güzel durdu arkadaşlar. Size de kolay gelsin. Çok kolay, dikimi de çok kolay. beş dakikaya dikebileceğiniz bir giysi. Ve çok da kullanışlı bir giysi. Kolay gelsin sizlere de.